Sayın seyirciler, Türkiye'nin Ege ve Akdeniz'deki deniz yetki alanlarına yönelik diplomatik ve stratejik adımları Yunanistan ve bölge ülkelerinin yakın takibinde. Özellikle Suriye ile denizcilik işbirlikleri Doğu Akdeniz'de yeni bir denge oluştururken Yunan basını bu dengeleri gündemine aldı.
Türkiye, Ege ve Akdeniz'de çevresel ve stratejik öneme sahip yeni adımlar atıyor. Kuzey Ege'de Gökçeada açıkları, Akdeniz'de ise Fethiye-Kaş ve Finike açıklarında yeni deniz koruma alanları oluşturuldu. Söz konusu alanlar B M Hükümetler Arası Oşinografi Komisyonu'na kaydettirilerek resmiyet kazandı. İşte tüm bu hamleler ve Türkiye'nin deniz yetki alanları konusundaki adımları Yunan hükümeti ve medyasının gündeminde de yer aldı. Yunan basını Ankara'nın Suriye ile geliştirdiği denizcilik işbirliğini yakından izliyor. Türkiye'nin Suriye ile liman altyapısı geliştirme ve deniz taşımacılığı alanındaki görüşmeleri Doğu Akdeniz'de yeni bir deniz koridorunun açılacağı endişelerini arttırdı. Yunan basınında yer alan haberde Türkiye'nin Suriye ile geliştirdiği yakın ilişkiler ve Türk yatırımcıların Suriye limanları üzerinden Doğu Akdeniz'de etkinlik kazanacağı beklentisinin Atina'nın endişelerini artırdığı dile getirdi. Haberde ayrıca limanlar aracılığıyla deniz taşımacılığı ve liman geliştirme alanında işbirliklerini artırmak amacıyla Kara ve Deniz Limanları Genel Müdürlüğü'nden Suriye heyetinin Türkiye'deki resmi ziyaretlerine değinildi. Personellerin eğitimi, denizcilik mevzuatlarının geliştirilmesi ve Suriye'nin uluslararası denizcilik faaliyetlerinde yer alabilmesi için ön mutabakat zaptı imzalanması sonrasında tedirgin olunduğu görüldü. İki ülke arasında limanların işletme ve yönetim sistemleriyle denizcilik mevzuatlarının geliştirilmesine dair ön mutabakat zaptı imzalanmıştı. Libya ve Türkiye arasındaki enerji ve sismik araştırma işbirlikleri de gündemde. Türkiye, Doğu Akdeniz'deki enerji projelerinde teknik komitelerle sahada aktif olacak. Bu minvalde geçtiğimiz hafta İstanbul'da kritik bir zirve gerçekleşmişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İtalya Başbakanı Meloni ve Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe'yi kabul etmiş. Üçlü zirvede Akdeniz'de göç, enerji ve deniz yetki alanlarına ilişkin işbirliği ele alınmıştı. Türkiye, Ege ve Akdeniz'de ulusal hak ve menfaatlerini korumak için diplomatik, çevresel ve askeri her alanda yeni adımlar atıyor. Bölgesel istikrar ve işbirliği vizyonu ise Türkiye'nin stratejik ajandasının merkezinde yer alıyor.